Maç başladı mı? Tamam. Sus.
Uy, karda.
Oha, ne yaptı?
Gününe.
Bugün CS'deyiz. Biraz geç başlattım videoyu, çekmeyecektim ilk başta.
Upper mid, upper mid. Sinan'ı siktiler.
Tamam.
Tünel tünel tünel.
Arka arkaya dizilmişler, sen bunu mu öldürdün?
Alper alt tünel, Alper alt tünel gir orada. Aynen.
Lan.
Amına kodum çocuğu ya. Öldüm.
70 vurdum.
Bak yemeğe bak.
As.
Harbi videoya girince şey oluyor. Geç geliyor biraz mod. O kadar değil ama.
As.
Atamam.
4-0 16-0'a doğru inşallah.
Eyvallah.
Eyvallah. Acıdım lan.
Sağ ol.
Kanka bunlar.
Gel gel. Değiştirelim, gel gel gel. O gel gel.
Abi kimse A gelmesin.
AK bana ver.
Tamam, short 1. Short indi.
Amına koydum lan evladım.
Short var mı?
İndi, bir tane vardı ama başka bilmiyorum.
Beyler long açıldı.
Uzun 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 uzun. Onu
Uzun ya. Duman altı
Kim
abi uzun
burası.
uzun evet.
ya.
Aa, tünel.
Alt tünel pusmuş.
Amına koydum evladıyla uğraşıyor ki.
Tünel. Alt tünel. Gitti mi?
Tünel indi.
Uzundalar derler zaten.
Uzun.
Uzun uzun gitti.
Aldı. Tamam eyvallah. Lan
Bir diğeri de gitti.
Karda.
nerede?
Tamam. Ben aldım ikisini.
Ha aldım. Neyse. Kanka ben mid bakıyorum.
Okey.
Ben orada birini Astra almış ya.
Bizim adam
Tam kanka
Aa,
Oğlum çok fazla komut gönderildi
adama bak.
Ege ne oldu?
dedi ya.
Longa seni sikiyor.
Ege.
Ananı sikeyim, çok fazla komut gönderildi dedi.
Oğlum sen de niye öyle diyor lan?
Kanka.
Bazı serverlarda da öyle diyordu.
Yo şey ya.
CFG mi?
O FN ile QV
Beyler short girdi, short girdi. Açıldı short. Short girdi kanka.
Abi üçümüz de
Short
Short girdi, short
AWP'yiz
girdi, short girdi.
girdi.
amına koyayım.
Lan short girdi.
Lan short girdi.
Tamam lan.
Short'a bak.
Short'a bak.
Xbox'ta. Aa, vuramadım gerizekalı.
Nerede abi ya?
Kanka Sinan vuramadım adamı, pardon.
Longa bak longa sahip.
Ya kanka sıkıntı yok da adamı ben görmedim amına koyayım.
Kanka smoke'a pusmuş ki.
Ya of.
Ya of.
Bak çok kötü yerde kaldım.
Bak çok kötü yerde kaldım.
Kanka gitme gitme hiç boşuna aslında. Direkt short'ta.
Az sonra üstünde amına koyayım. Biri atladı.
Short'tan gelir ya bir bence.
Girdi kanka short'tan da aynen. Belki de aynen.
10.000 param var. Safe'lemeye gerek yok bence.
Bence de. Tamam, adamları ne kadar öldürürsem, ne kadar büyük zarar verirsem o kadar iyi zaten.
Aldın ya kanka, adamlar da ateşi sıkıyor,
Onu da alır.
3
Siktin anasını zaten amına.
alırsın alırsın.
Bir kişi daha çıksın da.
Kanka gir short'tan gir bence. Short'tan gir.
Bence de ama adam gelecek bence burada.
Oğlum.
Aa, zaten bomba kurulmamış.
Oğlum adam
Ben bomba kuruldu diye gitmedim.
o adam karda. Direkt kar bak. Kara yattı, kara yattı.
Şeyden bakıyor, kardan bak.
Kurdu lan kurdu amına koyayım.
Nasıl?
Gitmiş lan.
Orada
Kar.
Aa, görmedim.
Oo. Neyse.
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 Şimdi illa bana bu baba yadigarını aldıracaksın amına.
<laughs> O da almış.
ne?
Ne aldın lan?
O da.
Orta almış.
Orta. İzle.
Ya abi bir kişi daha gelsin Allah rızası için ya.
Tünel girmeyin beyler. Beyler tünel girmeyin sakın. Tünel girme Ege.
Tamam.
Tamam tamam.
Kanka
Flash geldi.
Var var.
Dön dön, bomba şu an long'da. Öldüm muhtemelen.
Bana ne?
Atladı atladı Ege atladı. Şey alt tüneli atladı.
Tam gördüm zaten. Şimdi.
Al lan hadi o bombayı.
Sağ var.
Aa, aklım çıktı ya.
Kanka.
Helal lan.
Var ya biraz göte bala vurduk bana.
Aa, short başı amına uçarak AWP ile vuruyor.
Tamam.
Short başında. Daha ne istiyorsun lan?
Otoyu yerden buldun aldın mı?
Buldu aldım lan.
Ha, baran varmış lan o zaman.
Mid bakan yok.
Evet.
Belki A geliyorlar.
Bilmiyorum. Evet bizden turuncu sıkıyor.
Korktum.
İyi he B. Hepsi B, hepsi B.
Turuncu da Alper'miş.
Hep
B B B.
Ha kanka. Dur Sinan, üst üste yapalım. Titanic yapalım. Döndü döndü döndü.
A girerler o zaman.
Sinan.
A girecekler.
Short'ta kanka şu an ses geliyor.
Short.
Reload sesi geliyor.
Da ha.
Long var.
Mal gibi öldüm.
Long ve short.
<laughs> Hadi hadi. Helal.
2 saniye mola alır mısınız ya size zahmet?
O motorla çok kolay oluyor lan.
Harbi.
Otoyla adam ağzıma sıçtı.
Beni bekler misiniz? Bir mola alalım ya.
Ver ver F1 ver.
Hemen geliyorum.
Tamam adamı attırmayalım ya.
Tamam tamam aldım. Ama attırmayalım ya, ona da yazık. Amur. Dur ben de yazayım lan.
Göze bak oğlum Sinan'da. Bak şu göze baksana. Bir fotoğraf koyarım buraya.
Sinan'ın gözü.
<laughs> Pörtlerin gözler de küçük Emrah mazlum.
<laughs>
Ege <laughs> çok var mı bir?
Long var 68
Kanka A.
Diyor Sinan A'da onu diyor bize.
vurdum.
Adam A'da diyor.
B'nin amına koyayım, adamlar A girecek.
Abi adam işte alt tünel abi.
Abi.
Kanka long düşürüp mid at.
Ah.
Kanka bu adamda bir şey var ya.
AWP aldım. Midi salın isterseniz.
Paramız mı var lan? Neredesin? Sende hiç yokmuş ya.
Atsana arkamı.
Al.
Gariban.
Drop alabilecek var mı parası falan?
Bende de para kalmadı.
Ben AWP aldım kanka. Bir kişi B'ye dönsün.
B'ye gidiyorum ben beyler. A git lan.
Abi adamlar tabi.
Bul tur aslan mal abi.
Kanka bakma bakma.
Bir dakika ya. Kill al bir dakika. 2 kill ne amına.
Long var, long var. İki tane flash geldi, ikisini de yedim.
Tamam kaç kaç kaç.
Geliyorum.
Tünel var.
Bomba düştü. Ya sıçayım bok gibi bu sıktı.
Short boş.
Short boş.
Diğeri de bok gibi ama.
Adamlar long açılacak.
Adamlar long açılacak.
Tünel geldi. Tünel B'ye gidiyor.
Korktum lan. Helal. Kanka DP'yi ben mouse'dan ayarlıyorum.
Kanka ben
Windows'tan değil. Onunu. Ya tamam.
denemedim.
Dur patlayacağız.
Ay!
Oğlum o canı bile gitmedi lan Alper'in. Bir canı bile gitmedi.
<laughs> Bir canım gitti. Bir canım gitti.
Oğlum zırhın gitti lan, canın gitmedi.
İşte.
Allah Allah.
Drop isteyen var mı?
Üf.
Yok.
Zenginiz oğlum.
A
Bende para yok. Ben
Bastırın.
bakıyorum ben.
para yok diye P90 aldım.
Var mı?
Bir kişi short gelirse
<laughs>
Bastırın.
gelirse.
Sen beni paraya bak, gözü kalmış.
Allah Allah.
7000 param var oğlum, isteseydin ya.
Biraz önceden söyleseydi keşke adam drop'u.
Ben AP almayı
Bir B'ye geçti, bir B'ye
Kanka bir B'ye
kıyamıyorum bu
geçti, dikkat et.
geçti, bir B'ye geçti, dikkat et.
arada. Çok pahalı ama.
Short'a bakar mısın?
Bir B.
Short girerler hepsi eminim.
Ne?
O mid de girebilir.
Ne?
Evet mid giriyor.
Açıldılar midden.
Açıldılar midden.
Amına koyayım ya.
Ben ha.
Amına 6 kill almış. Ege ile aynı benden iyi. Kill alamadım.
Na Alper M4 A1 al.
Hayır. Thomas aldım yanlışlıkla.
Ay sikeyim atacağım.
Uğur ben alacaktım kardeşim.
Oğlum adamın silahı yok aslında.
Bu arada B
Senin famasın var en azından.
B flash geldi.
flash geldi.
Benim de
B B
B B B B B.
yok.
B B B.
A long yok hiç.
B tünel bir kişi gördüm.
B tünelde bir kişi gördüm.
A gram yok hepsi be.
Mid gelir ha bak. %100 diyeceğim.
Altın eve gidiyor galiba.
Baba o LCS flash.
Diyeceğim ki. Evet bak.
65 eksi 60 alt tünel.
Oğlum AWP ile gitme lan Ege. Öleceksin şimdi, AWP'den gidecek.
Alt tünel yaktım en azından.
Zaten zar zor olduk ama para bitti.
Alt tünel yaktım.
3 kişi B gidiyor.
Gelsene lan hadi şuradan çık bir. Ana.
Short girecekler ha.
Ya hayır ya.
Girecekler asıl.
28 vurdum.
28 vurdum.
28 vurdum.
28 vurdum.
Tam var ki.
Kanka ben de onu da alabilirim ya.
Atamadı amına kodum aptalı.
Arkadakini attı oğlum şişe.
Ege.
Vurdum ya.
<laughs> Adam öldükten sonra sen.
Of of.
Kanka ben
Almayın almayın, hiçbir şey almayın be.
Eko kalalım bence, hiç çekmeyelim,
<laughs>
Expo.
diğerler sağlam çekelim.
neden oğlum bizde para var. Ege sen fakirsin diye biz de mi almayalım? Bir tane MP5 aldım. MP7 pardon.
MP7'ye bak MP7 MP5 o kadar yani ya.
Ne fark eder?
O kadar.
Kanka.
MP7 değil MP B B B.
Geliyor.
Onu alamayanlar da var.
B var galiba.
Tamam bağırma kanka. Sakin ol.
Oo.
Oo, 2 alt tünel.
2 alt tünel.
Aa, bu ne, direkt öldüm.
2 A tünel.
Bak Eko eli alırsak var ya, üf yaşadık.
Şey uzun şey burada mid amına koydum malı.
Alamayacağım Tünel girdi. Tamam.
Oh be, oh be.
Ben 3
Abi
Amına koyacağım.
kişi.
kanka nasıl beni görebiliyor ben onu görmediğim sürece?
B girdi, B girdi, B girdi.
Sen onu gördün ki amına.
Tamam 4 kill ace al, ace al.
Küçük kafası vardı.
Ya adam şey duymuyor.
Helal. Tamam güzel oğlum.
Abi ben onu görmediğim sürece o beni nasıl görebiliyor ya?
Ace alsaydın keşke.
Sus atma. Kes.
Ya kes ya, ağlama kudurma ama s**tim aptalı seni.
Uy. Havada vurdum havada.
Ya.
Ege sen niye oraya sıkıyorsun la?
Ne Ege mi?
Aa diyor adammış. AWP senin ya amına koyayım direkt Ege dedim.
Ben niye B'deyim herkese? Neyse. <laughs> Belki adam maldır diyeceğim.
Çünkü bomba A long'ta.
Ben bombayı <laughs> görmedim.
Aa, A long geliyor.
No.
Oha.
Oy! Aman aman aman.
Ben de gördüm.
Al o bombayı.
Yani A yakınız.
Hepimiz A'yı şey yapalım mı?
A
Başlayalım mı?
B B B B.
yakınız bence.
B mi yapalım? Tamam hadi B.
A, neyse tamam hadi B.
B B.
B B.
Anladık
Tekirdağ hepimiz.
Allah'ım yarabbim.
ha.
Vay şoför.
<laughs> Şoför.
Şoför ne o?
Kes lan şopar.
Araba.
Şopar 99. Doğum Mahallesi.
Kurun lan kurun kurun. Kurun kurun.
Tekirdağ rakısı orada mı üretiliyor birader?
<laughs> Biri de benim kill çaldı. Yani ben Ege'nin kill çaldım, o benim kill çaldı. Nerede abi sonuncusu?
Bırakın şurada bir kill alayım, bırakın bırakın da bana da para gelsin biraz.
Dur dur. Oğlum belki gitsenize oğlum, adam çözüyor belki şu anda amına koyayım.
Ha çözüyor amına koyayım.
Tekirdağ neresinde yaşıyorsunuz peki?
Çorlu.
Çorlu.
Bomba bomba. Çorlu'da benim Gürkan diye bir arkadaşım var.
Çözüyormuş lan.
Aa gidiyoruz zaten.
Ne dedi lan bu, ben duymadım.
Mersin mi? Gir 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 a gir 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 gir.
Ben bize şopar <laughs> deme dedim, ne alaka demek.
Gir a gir a gir a gir a gir a gir.
Gir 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 gir.
Vay şopar.
Pit yok, temiz.
<laughs>
<laughs>
Short indi. Aa, abi
Şey 90
Brutal.
short var, short ya. Short.
ne ara bitti oğlum? Aa, maç bitti sandım bir an, yemin ederim sağdaki yazılarda.
Short.
Long bakıyorum ben.
Short.
Short.
Kur kur kur. Kur.
Bendeymiş.
Oo ben ona one tap, ben ona headshot atmışım.
Evet, geldiği gibi öldü zaten.
Alper.
Ulan Asrın yazmış olur abi. Cevap veremezsin.
O Alper izleme amına koyayım.
Aa Alper götünü kurban.
Bir maç alırsam Nova 4 olacağım yazmış.
İzleme Alper lütfen.
Ne izlemesi?
Öyle.
Ha izliyorum.
Ya Alper götünü kurban.
Sonu diğer çarına geçip hile açıp gelsene.
Hava Ege.
Olayım garantileyim <laughs> yazmış.
<laughs> Kim?
Yarrağımı ya.
Onur abim mi?
Desene bizde hile yok. Ben kullanmıyorum haram.
Haram. Beyler pitte o flash'ın amını koyayım ya.
Karam ne amına.
Allah'ım ya. Adam yüzünden öldüm.
Haram haram yazdım, hayda yazmış.
Hayda.
Cehenneme Sinan'ın hesapları açıver yazmış.
Yok onu indirdim.
<laughs> Gibi ya.
O 5 liraya.
AP var mıydı? AP var. İyi.
Oğlum
Amına koyayım.
Giremez.
ben niye yazı yazamıyorum ya?
Ben bir AWP çekeyim ya.
Bu sefer B'ye mi gitsek?
<clears throat> Alın bombayı lan benden.
Yok yok. A gidelim tekrar bence.
Al bombayı. Kime attım ben? Mora attım.
B B B B B.
3, 2, 1.
Amına koyayım AWP aldım bir de gittim Scout aldım yanlışlıkla.
B1 geçti.
Gir gir B'ye gir.
2, 1.
Flashlıyorum.
B1, B1. Koşun B'ye.
A'da bir öldü.
Kanka biz B dedik ama neyse.
A'da 2 öldü.
Yani tamam.
Gir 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 gir.
Ben A'yı temizledim zaten. B'yi boş.
At at bana at bu bırakmacı. At.
Ananı avradını.
Adam nerede?
O gelecek buradan geçecekler.
Hop hadi bakayım.
Helal.
Oğlum Alper.
He.
Of.
Alper 27, ben 23 vurmuş.
Akıttık ya.
Maç sayısı hadi bakalım.
Hadi bakayım.
Knife
Ben
Knife diyor.
yazmışlar.
dedim girersin benim.
Al baba.
Ya bıçak bıçak bıçak.
Bıçak bıçak hadi.
Hepsini alacağım.
Silahlar atmayın ama. Ne olur ne olmaz.
Yani.
Şak.
Hadi beyler koş.
Yürü abi hadi mid yürü yürü.
Mid mid mid.
Koşun lan.
Şimdi bunlar şey çekerlerse silah sıçarız ağızlarına.
Yani bok yedim.
Diğer ellerde vallahi eritiriz.
B'ye gelin, B'ye gelin, B'ye gelin.
Gelin B'ye gelin, B'ye gelin, B'ye gelin.
Short'ta biri var.
Lan sıkıyor.
Oğlum
Ulan hani bıçaktı.
Sıkıyor lan.
hani bıçaktı. Tamam beyler bıçağınızın amına koysun.
Beyler bıçağınızın amına koysun. Ha. Gel orospu evladı.
Amına koyayım ayağa vurdum.
Şerefsizler ya.
Ben de çıktım. Aldım ben birini.
Onu satayım, 33 canımı bıraktı adam geldiğim gibi.
İbne.
Hem güldü hem anamıza söyledi herhalde anasını satayım. Niye sansür yedim?
Ya Allah'ım. Beyler buna bıçak.
City var. CT base.
City mi?
Oğlum.
Amına koyayım. Bıçak koşacaktı. Herkes şey yapalım.
Bir yerde
Asko
Ez yazan var.
atalım, ben çıkmıyorum.
biz Onur abilerle gireceğiz.
Tamam.
Feel like come.